Merhabalar sevgili balık burcu dostlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir sevgili balıklar. Ben bugün sizin için kahve falı bakacağım. Hafta hafta kahve falı bakımlarıma devam ediyorum. bir yedi Şubat tarihlerine niyet aldım. Sizler de dileğinizi tutun arkadaşlar. Şöyle odaklanın fincanınıza, güzel bir kahve falı yorumu yapalım. Şimdi ilk olarak fincanın dışında böyle birisini görüyorum. Kalbi ile mantığı arasında kalmış derler ya arkadaşlar. Yani yüreğinden gelen sesi mi dinlesin yoksa mantığını mı e, acaba böyle ele alarak hareket etsin? Orada arada kalmış bir adam var burada. E, böyle birisi göründü ama bu kişiyle ilgili sizin aranızda bir bağ, bir bağlantı var. Yakında da bu bağ, bu bağlantıyı öğreneceksiniz diyor. Şimdi şöyle, evet, fincanımızı açalım sevgili balık burcu dostlarım. Sizler de bir bakın, bir göz atın fincanınızın içine arkadaşlar. Evet, şimdi sevgili balıklar, bir ayrılık mı yaşadınız? Bazılarınız için söylüyorum. Tabii ki hepiniz için belki geçerli olmayabilir. Ama birisiyle ayrılık yaşamış olan balık burcu arkadaşlarım, şunu söyleyeyim, çok tutarsız birisi zaten karşınızdaki. Bu kadar üzülmenize değer mi? Biraz biraz daha düşüneceksiniz bunu. Yani belki de bu ayrılığı birkaç kez yaşadınız aynı kişiyle ya da yaşama ihtimaliniz var. Çünkü karşı taraf çok gelgitli. O kadar yoruyor ki size. Yani bir aşkın içinde misiniz yoksa bir mücadelenin içinde misiniz belli değil. Bu bir partner olabilir veya eşiniz varsa, evliyseniz eşiniz olabilir. Sevdiğiniz varsa sevdiğiniz olabilir. Yani onun gelgitleri sizi çok yormuş arkadaşlar. Bir süre daha böyle gelgitli devam eder. Böyle iki üç ay kadar falan böyle gider, sonra birazcık olsun bir şeyler düzelebilir. Karşı tarafın bir düzelme durumu da var. Arkadaşlar şunu söyleyeyim size. Bazılarınız için söylüyorum. Sizi birileri için terk ettilerse eğer, birisi için terk edildiyseniz, bakın birisi gittiyse ve başka birine gittiyse, şunu bilin, o kadar büyük bir pişmanlık yaşıyor ki, o kadar sessiz fırtınalar kopuyor içinde. Çok pişman arkadaşlar. Gittiği kişiden dolayı da pişman, yaptıklarından dolayı da pişman. Yani resmen burada içi yanan birisini gördüm ben. Ama o kadar kapalı ki dönüş yolları. Her şeyi bozmuş, mahvetmiş gitmiş bir de bu kişi yani.
Öyle bir şey yapmış ki mahvetmiş gitmiş. Yani bunu hepiniz için demiyorum. Uyumlandığı şekilde kabul edin arkadaşlar. Böyle bir durum yaşadıysanız eğer. Çok pişman bu insan. Geri dönmek de istiyor. Haber, mesaj, telefon böyle birinden gelebilir. Hazır olun. Çok şaşıracaksınız. Çoğu balık burcu arkadaşım, hani böyle zirveyi hedeflemişsiniz. Nedir bu, ne demek? Kendi işinizde, kariyerinizde, eğitim alanınızda en iyi yere gelmek. Ama sanki birileri diyor ki sen yapamazsın onu. Yok ya başaramazsın, ya da direkt başaramazsın demiyor da çok kolay değil ya diyor, onu diyor herkes başaramıyor diyor işte. Böyle bir motivasyonunuzu düşüren konuşmalar. Arkadaşlar bu kadar motivasyonunuzu düşüren insanlardan böyle biraz uzaklaşacaksınız. Çok iş ve kariyer odaklı veya eğitim odaklı olacaksınız. Hatta bir süre böyle kendinizi biraz kapatacaksınız. Çevrenizdeki insanlar diyecek ki yani ne oldu, neden bu kadar kendini çektin, kapattın? Şunu diyeceksiniz, benim bir amacım var, bir hedefim var, ben ona ilerliyorum. Hani bir müddet böyle birazcık işime, gücüme, kariyerime ya da işte eğitimime odaklıyım diyeceksiniz ama bayağı çevrenizdeki insanların dikkatini çekecek bu durum. Şimdi yakın arkadaş, yakın akraba ile varsa bir tartışma gibi bir şey ya da aranız bozuk, limoni bir şeyler, biraz sıkıntıda gidiyorsa bir ufak düzelmeler olacak arkadaşlar. Ama çok sessiz kalıyorsunuz. Gerçekten çok alttan alıyorsunuz, sabrediyorsunuz. Bravo diyorum. Bu kadar sabırlı, e, o kadar sabırlı görünüyorsunuz ki gerçekten bu çok zor bir durum ama yine de böyle bir şeyler düzelsin diye çabalayan taraf oluyorsunuz arkadaşlar. Ama birilerinin hatırı var sanki. Yani hatır gönül var ortada. Yoksa siz de yani çok böyle kimseye mecbur hissetmiyorsunuz kendinize. Ee, güzel böyle fırsatlar olacak önünüzde. Değerlendireceksiniz. Hatta bazen düşünüyor olabilirsiniz. Diyorsunuz ki yani neden böyle fırsatlar benim elime geçmiyor? İşte herkes bir fırsat yakalıyor, bir şey oluyor ama ben niye böyle işte duruyorum, çok çabalıyorum ama bir türlü olmuyor falan diye düşünüyorsunuz. Bazı balık burcu arkadaşlarım gerçekten de o fırsatları yakalamak aslında zor değil. Yani bir şeyler böyle sanki bir açılmaya başladığı zaman arkası gelecek, böyle arka arkaya güzel şeyler olacak. <clears throat> Yani değerlendirdiğiniz sürece de birçok şeyde siz kazanımlar sağlayacaksınız arkadaşlar. Kendinize güveniyorsunuz, başarmaya odaklısınız. Çok böyle özgüveniniz de yükselmiş, gayet güzel. Duygusal da bakmayacaksınız. Birçok şeye arkadaşlar böyle mantıkla bakacaksınız. Gerçekten de başarı odaklı olacaksınız. Şimdi şöyle tabağımıza da bakalım. Sevgili balık burcu dostlarım.
Evet, bir eskiye bir özlem mi var arkadaşlar? Geçmişe, eskiye, böyle biten bir şeye, geçmiş durumlara. Özlüyorsunuz da siz daha çok özleniyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Gerçekten değeri, kıymeti anlaşılan taraf sizsiniz. Çok uyarmışsınız birilerini ama dinlememişler arkadaşlar. Ee, ve ben şey gördüm, böyle bir sessizlikte gördüm sizi. Bunu özellikle söylemek istiyorum. Hayatınızda güzel bir gelişme olmadan önce bir sessizliğe bürünüyorsunuz siz. Hatta onu şu an yaşıyorsunuz. Muhteşem haberler, güzel gelişmeler var. Sonra işte sesiniz çıkmaya başlayacak. Biraz bir bekliyorsunuz şimdi. Ee, bir de arkadaşlar çok e, sevdiğiniz bir insan, sevdiğiniz kişi, aşık olduğunuz kişi diyeceğim. Yani varsa böyle birisi tabii uyumlandığı şekilde kabul edin. Arkadaşlar aslında diyor ki ben senin için çok çabalıyorum da sen görmüyorsun. Böyle bir şeyler diyecek size. Ama böyle biraz anlamıyorsunuz. Sanki söylediği şeyi nasıl çabalıyorsun, ne çabalıyorsun, ne yapıyorsun ki filan diyeceksiniz. Biraz anlamlandırmaya çalışacaksınız ama o da size arkadaşlar kendince böyle bir mücadelesini anlatacak. Sanki yanlış anlaşılmalarla dolu bir şey var gibi böyle sevdiğiniz, aşık olduğunuz biriyle aranızda o yanlış anlaşılmalar düzelecek. O diyalogları yakalayacaksınız arkadaşlar birbirinizde. O zaman her şey çözümlenecek. Teşekkürler beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.